Yani bugüne gelesiye kadar da hiçbir.
Antalya'nın Akseki ilçesinde çoban köpeklerinin saldırısına uğrayan kadın hayatını kaybetti. Karakışla mahallesinde yaşayan Havva Özen evine beş yüz metre uzaklıktaki mezarlığa kabir ziyaretine giderken üç çoban köpeğinin saldırısına uğradı.
Olay yeri burada olmuştu.
Köpeklerin yaraladığı kadın olay yerinde öldü. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen jandarma ekipleri inceleme gerçekleştirdi.
Bahçesinin önünden köyün
Özen'in cenazesi Akseki Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Köpeklerin sahibi olduğu tespit edilen R D gözaltına alındı.
Cenaze sahibi benim ve bu olaydan dolayı köyümüzdeki köpeklerden, çobanlardan, herkesten şikayetçiyim. Yani çobanların mallarıyla ilgilenmemesinden dolayı şikayetçiyim.
Halamızı mezar üstüne giderken parçalamışlar. yirmi beş metre kuruyerek her tarafını parçalayarak can vermişler. Köyümüzde çocuklarımız, ihtiyarlarımız bu köpeklerden dolayı bir türlü çözüm bulamıyoruz.
Haberimiz olduğu zaman hani bakıyorduk sağa sola, köpekler kime öldü, mala mı öldü, hani insana hayvana mı öldü diyor. Kontrol ediyorduk. Oradan bir şeyden haberimiz yok. Havlu da katlıydı. Malı korumak için oradan hoplamışlar. Şimdi üzüntü içindeyiz yani. Her iki taraf üzüntü içinde. O yüzden adamımı götürdüler gittiler. Çocuğum vardı gitti. İşte malımız melerimiz burada perişan kaldı.